Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir efsane video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız diyorum. Arkadaşlar bugün ne yapacağız? Bugün kampanyalar hakkında, yarın getireceği e, özel etkinlikler hakkında e, özel bir video yaptım. E, hala dev çekilişimize katılmadıysanız katılın diyorum. iki bin yüz elli MyClub paralı çekilişimiz devam ediyor. Katılmak için abone olacaksınız, like atacaksınız ve yorumlara katılıyorum yazacaksınız. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, like atarsanız ve yorumlara katılıyorum yazarsanız size çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır diyorum. Biraz hızlı konuştum, özür dilerim. Arkadaşlar eFootball biliyorsunuz yayın giriş kampanyası, Barcelona ve Real Madrid'in maçta etkinliği, İspanya Ligi turu getirecek ve İspanya Ligi Challenge Iconic Moment olarak da özel temsilciye getirecek, Player of the Week'te getirecek arkadaşlar. Yani haftanın takımı da getirecek. Bunların hakkında arkadaşlar son bilgileri de vereyim dedim. Artık son saatler, artık son günler diyebilirim. E, kampanya hakkında arkadaşlar Ronaldinho olsun, ikonik kartları çok istiyoruz. İnşallah bedava getirir. Bakın arkadaşlar, benim bu söylediklerim tabii ki de kendi tahminim. Konami'nin resmi açıklaması yok ama yayın giriş kampanyası olsun, Barcelona olsun, bunu tekrardan söylüyorum. Bunlar benim tahminim arkadaşlar, bu söylediklerim. Ama yayın giriş kampanyası arkadaşlar Konami kesin getirecek. Ne getireceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü PES iki bin yirmi bire dayanarak söylüyorum arkadaşlar. PES iki bin yirmi bire ne getirdiyse PES iki bin yirmi bir mobile de onun getireceğini söylüyorum. Bunu tekrardan söylüyorum. Yani Konami kesin getirecek diye bir şey söylemiyorum. Ee, ikonik kart olarak da arkadaşlar Konami bedava vermişti ama par-, e, bir e, kardeşlerimiz yazmış e, yorumlara. O yüzden yorumlara yazın, yani yorumlara çok değer veriyorum. Bu arada arkadaşlar sabah da efsane bir video attım. E, gol sevinçleri nasıl yapılır diye. O videoyu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz diyorum. E, kanalımda var. E, Play of the Week'te arkadaşlar Konami getirecek ama hangi isimler gelecek daha belirli değil. Tahmin videoları e, tahmin edersem arkadaşlar büyük ihtimalle Mbappe'nin geleceğine inanıyorum. En güzel oyuncu olarak tabii ki de doksan dokuz overall'lı, yüz overall'lı gelebilir. Şimdi arkadaşlar e, şöyle görüyorsunuz elli MyClub, elli MyClub, elli MyClub olmak üzere üç yüz elli MyClub parası login giriş kampanyası getireceğine inanıyorum arkadaşlar. Çünkü PES iki bin yirmi bir, e, yirmi bire böyle getirmişti. Dediğim gibi ben bunu tahmin yapıyorum arkadaşlar. Yani kesin getirecek diye bir şey yok. Görüyorsunuz PlayStation'a üç yüz elli MyClub parası vermişti. Bunun da fotoğrafını böyle görüyorsunuz. Bir diğer konumuz arkadaşlar, ben bunu tabii ki de tahminen e, böyle bir karma e, yaptım. Rum, Rummenigge olsun arkadaşlar, e, Beckham olsun, e, Bergkamp olsun, bunlar benim tahminim. Konami getirebilir, getirmeyebilir. Keşke getirse de bedava getirse arkadaşlar. Bir de bedava getirmeyebilir. E, İnşallah güzel isimler de buluruz yani. E, Roberto Carlos'u çok istiyorum. Şöyle görürsünüz arkadaşlar, bu oyuncular, e, e, pardon özür dilerim. Bu etkinlikleri kesinlikle getirecek zaten Konami açıklamış. Yayın giriş kampanyası da getirecek ama inşallah istediğimiz kampanya gelir diyorum. Ee, yani siz bu kampanyalardan e, Hangisini beğendiniz yorumlarda belirtin diyorum. Dediğim gibi sabahta efsane bir e, video attım. O videoyu da izleyip görebilirsiniz. Gol sevinçleri, gizli gol sevinçlerini gösterdim. Nasıl yapıldığını detaylı bir şekilde anlattım. Çekilişimize katılmak için abone olup like atıp yorumlara katılıyorum yazarak kendinize belirtebilirsiniz diyorum. Şöyle tekrardan görüyorsunuz ikonik kartları. İkonik kartlardan e, inşallah Ronaldinho gelir. Allah'ım ne olur ya. Konami lütfen Ronaldinho'yu getir. Ee, inşallah bir de bedava verirsin. Herkese bedavadan Ronaldinho sahibi olur. Çünkü PES iki bin on dokuzda olsun yirmide olsun Ronaldinho'yu biliyorsunuz bedavalığına getirmişti. Ee, yani beş tane top açılımı get-, bir tane top açılımı getirmişti arkadaşlar. İçinde beş tane efsane vardı ve içlerinden Ronaldinho, Vieira, Nedved, Beckham vardı arkadaşlar. Bir tanesinin ismini unuttum. Ee, Maradona olması lazım. Bir tane de Maradona olması lazım. Bakın, e, tam hatırlamıyorum ama yüzde elli ihtimalle Maradona falan vardı. yüzde doksan ihtimalle. Ee, böyle bir top açılımı getirmişti ve Ronaldinho'yu bulmuştu. İnşallah böyle bir top açılımı getirirsin Konami. Bizleri şaşırtırsın diyorum. Şöyle görüyorsunuz. Login giriş kampanyasında böyle olacağına inanıyorum arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Facecam, e, kusura bakmayın açamadım ama sabah birkaç tane daha video çekeceğim arkadaşlar bu konuyla alakalı. Sabah Konami biliyorsunuz sitesinde bir açıklama yapacak. Sabah arkadaşlar pusuda kalın, saat sekiz, oyun dokuzda falan açılacak. Biliyorsunuz perşembe günleri bakıma giriyor. Bunu da söylemiş olalım. Perşembe günü bakıma girecek arkadaşlar. Yani yarın son saatler artık. Bu arada arkadaşlar oyunun sürümü değişecek diyorlar. Oyunda bir takım değişiklikler olacak diyorlar. Bu arada transferler falan tam olmadı. Transferler falan değişecek diyorlar. Bakalım hepsi e, Konami'nin elinde olan şeyler, oyuncunun yüzleri falan değişecek diyorlar. E, beş nokta sıfır nokta bire geçecek diyorlar. Sürüm güncellemesi de olacak e, büyük ihtimalle. Bu benim tahminlerimin arasında. İnşallah arkadaşlar güzel bir oyun bizleri bekler diyorum. Kampanyalarda Konami bizleri sevindirir biraz. Çünkü PES iki bin yirmi bire başladık. Hala hiçbir şey vermiyorsun. Ee, dediğim gibi inşallah güzel kampanyalarla da bizleri mutlu edersin diyorum. Ee, son bilgileri de verdim arkadaşlar. Artık yarın ben de sizler kadar heyecanlıyım. Hemen e, telefonu açtım. Sizlere böyle bir video hazırladım. İnşallah dediğim gibi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup bildirimleri açın ki böyle en efsane videolardan en kısa sürede haberdar alın. Biraz hızlı hızlı konuşuyorum. Ee, sizleri de bunaltmak istemiyorum. Onun için arkadaşlar cansınız, kralsınız diyorum. Facecam yarın sabah dediğim gibi pusuda kalın. Yarın sabah Konami kendi sitesinde bir açıklama yapacak. Hemen açıklamayı yapar yapmaz arkadaşlar videosunu çekip atacağım. Hangi açıklamalardan hangi bildirimleri, bildirimleri söylediğini hemen çekip atacağım arkadaşlar. Ee, hangi efsaneler gelecek onları falan eğer açıklarsa efsane gelecek mi, Playoff Week gelecek mi, kesin olarak gelecek ama Konami yarınki açıklamasını sabırsızlıkla bekliyorum. Yarın saat oyun dokuzda açacak arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Samet Aydoğan'la kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Cansınız, kralsınız.